Merhabalar, ben İlknur öğretmen. İlk önce sizi gerçekten çok özlediğimi söylemek istiyorum gençler. Çok zorlu bir süreçten geçiyoruz hep beraber. Ama birbirimize destek olursak herhalde bu zorluklar bir nebze daha azalır. Ben de ne yapabiliriz diye düşündüm. Dedim ki küçük küçük dersler anlatırsam size, video çekersem, böylece hem dersten kopmamış olursunuz, hem bu süreci biraz daha kolay atlatırız hep beraber, hem de dönüşte hazır bulunuşluğumuz çok daha iyi olur. Şimdi benim amacım ilk önce eski konuları bir küçücük tekrarlamak, sonra yeni konulara giriş yapmak. Ben bu konuları çok daha ayrıntılı bir şekilde okulda zaten size dönüşte anlatacağım. Ama en azından dediğim gibi dersten kopmamış olacağız. Süreklilik çok önemli. İnsan zihni için de, öğrenme için de çok önemli. Bunu beraber yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım, var mısınız? Şimdi dersimizin adını kaldırıyorum. İlk önce hücre zarından madde geçişlerinden bahsetmiştik, hatırlarsınız. Hücre zarından madde geçişlerini anlattığımızda difüzyon vardı, aktif taşıma vardı, ozmoz vardı. Onların hepsini işledik. Sonra büyük maddeleri taşımıştık, hatırlıyor musunuz? O hücre zarından geçerken büyük olan maddelerin taşınmasını tekrar anlatarak daha sonra yeni konulara başlayacağım. Çünkü unutmuş olabiliriz, değil mi? Hücre zarından madde geçişleri ve büyük olan maddelerin, şimdi ben de biraz acemiyim tabii, beni mazur görün gençler. Bu video olayında yeniyim. Büyük maddelerin taşınması. Tabii ki biz bunları hücre zarından geçireceğiz, değil mi? Hücrenin içerisinde bir madde almak istiyoruz ya da hücrenin dışına bir madde atmak istiyoruz. Ve bu madde çok büyük bir madde. O maddeyi nasıl içeri alacağız ya da nasıl dışarı çıkaracağız? Ve bu işleri yaparken hangi prensiplere uyarak yapacağız? Buna bakacağız. Büyük olan maddelerin taşınması. Peki bunun ismi neydi? Hatırlıyor musunuz? Düşünün bakalım. İki çeşitti. Bir ENDOSİTOZ vardı. Değil mi? Hatırladınız mı? Bir de egzositoz vardı. Şimdi endositoz neydi? Egzositoz neydi? Endo neydi? Hani kimyacılar bu tabiri çok kullanıyorlardı. Hatırladınız mı? Endotermik diyorlardı. Endo. Bir sürü endolu bir şeyler söylüyorlardı. Biz de kullanıyorduk. Endo iç demekti. Sitoplazmanın içine demek. Egzo neydi? Egzo yine kimya dersinde, biyoloji dersinde de çok kullanılan bir terim. Egzo dış demek. İşte arabaların dışarı gaz attıkları, değil mi? Egzoz var. Ondan aklınızda çağrışabilir. Hücrenin sitoplazmanın, bakın endositoz. Sitoplazmanın içine madde almak. Yani hücrenin içine, sitoplazmanın içine, yani hücrenin içine, değil mi? Madde almak. Bir de ne olabilir? Hücrenin, sitoplazmanın, çünkü sitoplazma hücrenin neresinde? Tabii ki içinde, değil mi? İçindeki sıvının adıydı. Sitoplazmanın dışına, yani hücrenin dışına madde atmak. Kabaca böyle söyleyebiliriz. Endositoz ve egzositoz diye ikiye ayrılıyordu. Büyük maddelerin taşınması. Büyük olan maddelerin taşınması. Hücre zarından geçemeyecek kadar büyük olan maddelerin hücrenin içine alınmasına endositoz diyoruz. Hücrenin dışına verilmesine egzositoz diyoruz. Şimdi ben bunları size anlatırken tabii işte endositoz ikiye ayrılır, fagositoz, pinositoz, bir sürü bir sürü bir sürü Latince kavramı söylediğimde çok da böyle eğlenceli olmuyor. Bunu eğlenceli hale nasıl getirebiliriz? Yeni bir sayfa gelsin. Bunu eğlenceli hale biliyorsunuz yemek yemeyi çok severim. <laughs> Değil mi? Yemek yiyerek getireceğiz. Şimdi şöyle hücrenin bir kısmını çizdiğimi varsayalım, tamam mı? Daha önce bunu yapmıştım sınıfta. Hatırlayasınız diye tekrar yapıyorum. Şurası, şu çizdiğim mavi olan kısım neresi olsun? Hücre zarı olsun. Tamam mı? Bunun böyle minik minik işte üzerinde minik minik porları var. Ama bu porlardan, yani deliklerden geçemeyecek kadar büyük olan bir maddeyi içeri almaya çalışıyoruz. Şurası sitoplazma. Sitoplazma görünüyor değil mi? Evet. Şimdi şurası da işte ne bileyim ben çekirdek olabilir. Güzel olmadı. Şöyle olsun. Şurası çekirdek. Görünüyor mu? Bakalım. Görünüyor mu? Ha, görünüyor. Evet. Burası da çekirdek. Çekirdek.
Sizce bu ne hücresi? Hücre zarının üzerinde hücre çeperi var mı? Yok. Ne hücresi olabilir? Hücre çeperinin olmadığı hücreler neydi? Bitki hücresi değil. Neydi? Hayvan hücresiydi. Bu bir hayvan hücresi. Hayvan hücresi çizmeye çalıştım size. Hayvan hücresinin bir kısmını çizmeye çalıştım. O hücrenin dışarıdan hücrenin içine almak istediği bir şey olabilir. Ne olabilir bu? Bir besin maddesi olabilir, değil mi? Besin maddesi olabilir. Peki bu aralar daha çok ne yapıyorsunuz evde bilmiyorum. Ben lahmacun <laughs> denedim. Bu lahmacun tabii ki hani lahmacun ustalarının kadar yapamadım da böyle yine de elimden geldiği kadar gayret ettim. Siz de deneyin. İnternette bir sürü video var. Bir sürü sağlıklı tarif yapabilirsiniz. Annenize yardım edebilirsiniz, değil mi? Bu süreçte yemek yapmayı öğrenebilirsiniz. Bu neydi? Lahmacun olsun. Tabii biyoloji öğretmeni bir hücreli bir canlıya lahmacun yedirmek olmaz ama bu lahmacunu teşbihte hata olmaz. Ne yapacağız? Hücrenin içine ham diye yiyeceğiz. Bu hücrenin içerisine hücre zarından geçemeyecek kadar büyük olan bir maddeyi almaya çalışacağız. Bakın hücre zarının delikleri neydi? Bak oraya buraya mavi mavi çizmiştim. Hücre zarının delikleri bu kadar bu kadar küçük. Bu pordan hücre zarının geçiş yapabileceği kısmı olan pordan geçebilir mi? Koca lahmacunumuz geçmez. Peki ben bu lahmacunu hücrenin içine nasıl alacağım? İşte hücrenin içerisine endositozla almak zorundayım. ENDOSİTOZ ile hücrenin içerisine almak zorundayım. Gördünüz mü? Şimdi ben bunu alabilmek için hücre zarın bu lezzetli lahmacunu görünce duyarsız kalmıyor tabii ki. Ona doğru böyle hareketlenmesi gerekir. Hücre zarına doğru böyle hücre zarına doğru, hücre zarı lahmacuna doğru, özür dilerim, hareketlenmesi lazım. Şimdi bunu sağlayabilmek için ne yapacağız? Tekrar çizmem gerekiyor. Diyelim şurada ayarlamaya çalışıyorum bir yandan da. İşte bizim lahmacunumuz var. Lahmacun da nasıl çizilir acaba? Yuvarlak oluyor işte, noktaları var üstünde, soğanları falan. Değil mi? Evet. Sağlıklı poğaça da olur bu sanki. Bilemedim çok. Köfte de olur artık. Ekmek. Ekmek çok önermiyorlar ama. <laughs> Değil mi? Herhangi bir lezzetli, tamam zaten şekli de çok benzemedi. Besleyici bir şey var burada. Bu lezzetli şeye Bizim hücre zarımız ne yapacak? Duyarsız kalmayacak ve onu hücrenin içerisine alabilmek amacıyla böyle hareketlenecek. Gördünüz mü? Hücrenin içerisine alabilmek için. Bu da hücre. Şurada da kendi çekirdeği var zaten. Şurada. Hücrenin içerisine almaya çalışıyor. Gördünüz mü? Bir daha bunu çeviriyorum. Bir tane daha yapayım arkadaşlar buna. Lahmacunumuz. Şöyle nasıl yapayım? Şöyle tutayım. Bunu normal hücre zarı alabilmek amacıyla ne yapıyor? Böyle bu lahmacun etrafını çevirmeye çalışıyor. Gördünüz mü? Evet. Şimdi bu hücre zarı bizim besin maddesine doğru kol attı. Bu kollara, bu ayaklara, değil mi? Ayak gibi ya da kol gibi, yani bu parçalarına pseudo, yalancı demek Latince. Pseudo pod. Pod da ayak demek. Yalancı ayak çıkartmış olmuş oluyor. Şu kısımda yalancı ayak, bakın şu kısımda, şu kısımda yalancı ayak olmuş oluyor. Gitgide bu yalancı ayaklarla bunun etrafını sarmaya çalışacak. Bir daha iki kısmına bakalım. Direkt dışını, hücrenin dışını böyle sarmaya çalışacak. Hücre zarı yağ içeriği yüksek bir madde. En çok protein vardı hatırlarsınız. Daha sonra da yağlar var. Hücre zarında iki sıra fosfolipid tabakası vardı. Yani iki sıra yağ tabakası vardı. Bu yağ tabakaları birbirlerine değdiği noktalarda, bakın şöyle birbirlerine çok yakınlar ya, birbirlerine değdikleri noktalarda hemen birleşecekler. Alttaki kısımda, hücrenin içinde kalan kısımda birbirlerine değdiği noktalarda hemen birleşecek. Ne olmuş oldu? Aynen şöyle olmuş oldu. Hücrenin içerisine artık o besin maddesi, o lezzetli, harika, besleyici, ağzının sulandığı adeta hücrenin istediği besin maddesi artık ne olmuş oluyor? Bir zar ile, organel zarı ile etrafı çevrilmiş oluyor. Bu artık besin var içinde. Dışında bir zar ile çevrili. Bu artık besin kofulu. Bunu hücre afiyetle yedi. Bu iş katı olduğu için endositozun fagositoz kısmı. Fagositoz Fagositoz ne demekmiş? Yeme işi. Yemek değil, yeme eylemi. Fagositoz. Yani katı olarak besinin hücre zarından geçemeyecek kadar büyük olan besinin hücrenin içine alınması anlamına geliyor. Bir de bunun yanında bence bir ayran lazım. Ne dersiniz? ENDOSİTOZ. ENDOSİTOZ. Katı olarak hücrenin içine maddeyi aldı. Bir de sıvı olarak maddeyi almam gerekiyor. Ona da ne diyeceğiz bakalım.